Merhabalar, Metehan Bekar 20.02.51.040 Sayısal Mantık Laboratuvarı Deney 5'in simülasyonunu yapacağım. Deney 5'te bir adet 7805 regülatörümüz mevcut. Bir adet switchlerimiz mevcut. Şöyle switch, bir adet değil, 4 adet switch'imiz mevcut. Bu switch'ler 3 bacaklı olacak. Hadi. Şu. 4 adet 74151 çoklayıcımız mevcut. Bir adet 7447 entegremiz mevcut. Bir adet display'imiz mevcut. 7 segment display. Orta kanatlı kırmızı olan. Tamamdır. Bir de tersleyicimiz mevcuttu. Evet. Tamamdır. Şimdi toprakla başlayalım. Toprağımızı koyduk. Tersleyicimiz gelecek hemen ardından. Tersleyici kullanmamızın sebebi sinyalimizi bir yerden anot vereceğiz. Pardon, bir yerden artı sinyal vereceğiz. Yani bir sinyal vereceğiz. Diğer yerden de sıfır vereceğiz. Bir tane olması yeterli. Şöyle yukarıda dursun. Regülatörümüz şöyle dursun. Nerede? Heh. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane. Bir de switchlerimiz olacak. Şunları biraz daha sola taşıyalım. Sağ çevirelim, ters. Tamamdır. Tamam. Şimdi DC güç kaynağı gerekecek. Çünkü bizim entegremize biz 9 volt vereceğiz. Regülatör üzerinden 5 volt alacağız. Şimdi 7447 entegremizi de koyalım. Bir de 7 segmentli display'imizi de onun hemen yanına yerleştirelim. Bunların bağlantısını hemen şöyle yapalım.
Buraya bir bağlantı olacak. Bir de buradan şuraya, şuraya, 2, 3, ha, şurayı unuttuk. Bunlara bağlantı yapılacak. Burası bizim A sinyalimiz olacak. Burası bizim B sinyalimiz. Burası bizim C sinyalimiz. Burası da bizim D sinyalimiz olacak. Bunların da bağlantısı tamam. Şimdi buradaki 5 volt hattını 7451 entegrelerine de vermem gerekiyor. Onun için önce bakalım şimdi. Dördüncü bacaktan 5 volt alıyoruz. Evet. Dördüncü bacaktan 5 volt geliyor. İkinci entegremizde 15 ve 14'ten geliyor. İkinci entegremizde 15'ten geliyor. 14'ten geliyor. Üçüncü entegremizde 3'ten ve 14'ten. Hadi be. 3'ten bir de 14'ten geliyor. Dördüncü entegremizde bir şey yok. Şimdi ilk anahtarımız A'yı temsil ediyor. Hemen ilk anahtarın bağlantılarını yapalım. İkinci anahtarımız B'yi temsil ediyor. Pardon. Yanlış oldu. İlk anahtarımız C'yi temsil ediyor. İkinci anahtarımız B'yi temsil ediyor. Üçüncü anahtarımız da A'yı temsil ediyor. Onları da hemen bağlantısını yapalım.
Buradan yine C'ye, Allah. Buradan yine C'ye, ilk entegrede yine C'ye olacaktı. Şunları yanlış yere bağladık. Şu burası değil. Buradan terslenmiş bir sinyal elde edeceğiz. Şurası olacaktı. İlk anahtar C'yi buradan temsil edecek. Şöyle buraya var. Bir de buraya. Şimdi ikinci anahtar B'yi temsil edecek. İkinci anahtar B'yi temsil ediyor. Buradan da ikinci anahtar B'yi temsil ediyor. Şimdi üçüncü anahtara geldik burada. Bu da A'yı temsil edecek. Edemedi. Şimdi oldu. Buradan A'yı temsil ediyoruz. Yine A, yine A sinyalini temsil ettik. Tamamdır. Şimdi buradaki ilk anahtarın bağlantısını yapacağım. Buradaki ilk anahtarın bağlantısını yaparken bir tane burada tersleyici kullanmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Buna bir tane tersleyici bağladık. Şunu birazcık daha aşağı alalım. Önce bu sinyalin normaline X1'e göndermem gerekiyor. X1, X4 ve X5'e göndermem gerekiyor. Bu sinyalin normalini X1, X4, X5'e göndereceğim şimdi. X1, X4, böyle X5'e gönderdik. Evet, X1'e gönderdik. X4'e X5'e gönderdik. Tamamdır. Şimdi terslenmiş olan sinyalimizi de ilk entegremizdeki 13'e göndereceğim. Evet, ilk entegremizde şöyle bir şey yapacağız. 13'e gönderdik. Aynı zamanda 13 ile 12 de birbirine bağlı. Onları şöyle yapacağız. Daha sonrasında X2 ve X3 de bu hatta bağlı. X2 de buraya bağlı. X3 de buraya bağlı.
7 de yine bu hatta bağlı. Pardon. Bunlar toprak hattına bağlı. Yani şu hatta bağlı. 7. pinler. Onlar yanlış oldu. Şurası GND'ye gidecek. Burası GND'ye. Burası GND'ye. Şurası da GND'ye gidiyor. Şimdi bu terslenmiş sinyale 12 bağlıydı. 13 bağlıydı. Yani 12. pini bağlıydı. 13. pini bağlıydı. Aynı zamanda alttakinin X2, pardon X0, X2, X3 bağlıydı. X0, X2, X3. X2 bağlı, X3'ü bağlı. Onun da altında X0 ve X3 bağlı. X0 ve X3 bağlı. Hemen onun da altında X0 ve X7 bağlı. X0 ve X7. Yani şurası bağlı. Evet. Bunların da bağlantısını yaptık. Şimdi toprak hattına bağlamamız gerekenler var. İlk entegremizin sadece 7.si bağlı. Tamam, burası toprak hattı. İkinci entegremizin ise X1 ve X7'si toprak hattına bağlı. X1, X7 toprak hattına bağlı. Tamamdır. Üçüncü entegremizde X4 ve X7 bağlı. Üçüncü entegremizde X4 ve X7 bağlı. Dördüncü entegremizde ise X1, X2 yine bağlı.
X1, X2 toprak hattına bağlı. Şu üçüncü entegreyi bir daha bir kontrol etmek istiyorum. 4'ü oraya bağladık. 3'ü oraya bağladık. 2'de henüz işlem yapmadık. Toprak hattına neyi bağlamıştık? X4'ü X7'yi bağladık. X4 toprağa gitti. X7 toprağa gitti. Bir de 7. pin toprağa gitti. Tamamdır. Alttaki entegremizde X3, onun bağlantısını henüz yapmayacağım. X4'e geldik. X4, X5, X6 yine toprağa gidiyor. X4, X5, X4, X5, X6 toprağa gidiyor. X7'miz yukarı gitti. Şimdi burada bir tane boşta pinimiz vardı. X3'ümüz. X3'ümüzü switch 1'in normaline bağlayacağız. Switch 1'in normaline gidiyor. Tamamdır. Üçüncü entegremizde 3. pin ve 14. pin birbirine bağlı. Pardon. 3. pin, 3. pin, 14. pin, 13. pin. 3. pin, 14. pin, 13. pin. Şöyle. Bunlar da birbirine bağlı. Oradan da 5 voltluk hatta gitmişler. Tamam. Burayı unutmuşuz ilk başta kurarken. Başka boşta yer var mı? Yok. Şimdi simülasyonu başlatalım. Evet. Şöyle bir uygulamamızı yapalım. Niye bunları değiştiremedim? Ha, şöyle yapalım. Ben bunları, switchleri sanırım yanlış seçtim.
Kusura bakmayın, ben burada switchleri yanlış seçmişim. Normalde benim buradaki switch'i kullanmam gerekiyordu. Ben onun yerine şuradaki switch'i kullanmışım. Hemen onları değiştireceğim. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi simülasyonu tekrardan başlatalım. 0 sayısını görüyoruz. Şimdi değiştirdik. 9 sayısını gördük. 7 sayısını gördük. 4 sayısını gördük. Ve tepkisiz. Evet. Deney 5'in simülasyonu da buraya kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederim.